Ne onlar ya? Anlamıyorum. Boş ver. Hı. Lan vur işte, ne bekliyorsun? Hı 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 diyor, anlamıyorum ki. Marş gibi. Tamam tamam. Tamam, bir şey demedim, bir şey demedim. Şşş. Tamam tamam. Halı mahvoldu ya. <laughs> Yahu. Tamam, sen zaten kaybetmedin sen.
Evet tamam, bence de.
Hı.
Hızlı vurabilir miyim diyorum. Tercüman et diyorum. Niye etmiyorsun?
Tercüman et ne ya?
Anne hadi artık vuruyor.
Tercüme et de.
Tercüme et işte.
Oğlum ben bunun dilini bilmiyorum ki.
<laughs> Hayatım anlaşabiliyoruz ya biz tabii.
Böyle bir dil mi var?
Tabii evet doğru.
Hani lan adamın çenesi yoruldu lan. Tamam tamam. İyi.
İyi misin?
Tamam, bir şey yok.
Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Benim özellikle için babam da Burak dedem de teyzem de sen de ben de.
Bugün ne yapıyoruz? Bütün ekip bugün taş kağıt makas yapacağız 3 kere. Kaybeden yastığı kafasına.
Taş kağıt makas challenge olsun videomuz.
Evet.
Tamam, taş kağıt makas challenge oynuyoruz
Böyle yapacağız.
Yavaş yavaş.
arkadaşlar. Nasıl oynuyoruz? Nasıl oynuyoruz? Ağzımızda su olacak.
Ben anlatayım mı?
Tamam, sen anlat bu sefer.
Tamam.
Evet.
Bardakta suyu içiyoruz.
Evet.
Ağzımıza dolduruyoruz.
Bence anlatmayalım. Oynarken de görebilirler.
Ya söyleyeyim ya. Ağzımıza su olacak. Taş kağıt makas yapacağız. 3 tur. Adı herkes yani ekip her kişi 3 kere oynayacak.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yastıklarımız çiçekli çiçekli rengarenk üstüne.
Evet, çünkü dünyasının çiçekleri öyle istiyor.
Evet arkadaşlar.
Kaybedene yastıkla vuruyoruz. Sonra ikinci, üçüncü.
Yani
Evet.
Kim kazanırsa artık bakacağız.
böyle
İlk oyunumuz Lina ile babası arasında gerçekleşiyor arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım,
O zaman bir şöyle
Evet.
suyunuzu vereyim. Dur Lina'cığım.
çekilelim.
Pistten size alalım.
Sen geç, ben vereceğim.
ben de böyle.
Sen gel kızım yanıma. Sen gel.
Sen geç, sen geç, ben getireceğim. Geç aşkım.
Lina.
Hadi otur siz varsınız.
Al bakalım.
Şöyle vuracağım sana, tamam mı? Yavaş.
Sen geç oraya otur böyle.
Ağzına suyu al. Ağzına suyu al. İçme. Tamam. Çok almana gerek yok anneciğim senin. Tamam. Alabilirim bardakları.
Yutma.
Evet. Şimdi geç babanın karşısına Lina'cığım, gel. Evet. 3, 2, 1 diyeceğim. Taş, kağıt, makas yapacaksınız. Okey? Tamam. 3, 2, 1, başla. 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0. <laughs> Tamam. Bir daha. Bir daha.
Hı, hı, hı.
Evet, 1-0 Lina kazandı şu an. Şimdi tekrardan bir daha taş kağıt makas.
Ay ağzımda su yok.
İç bakalım.
Hı.
Hadi bakalım. <laughs>
Bırak. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Evet, Rabiş 1-0.
1-0. Hadi bakalım.
Rabiş vuruyorsun. Acıma yok.
Evet, hızlı.
Ama
Vurabildiğince hızlı vuruyorsun, tamam mı? En hızlısından.
sessiz.
Yere yatsın. Yatsın.
Kalkmadı.
Dikin dikin.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Hadi, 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 hadi.
Hayır, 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 hayır.
Hızlı vur, hızlı. Yavaş yok.
Hayır, hayır. Yavaş, yavaş.
Tamam, tamam.
Yavaş.
Hızlı. Hadi Musa, Musa, kalk, kalk.
1-1.
Tanrıma vurdum sana ya.
Hadi.
Bağırma Lina. Evet, 1-1.
3.
Hala ağızdaki sular.
Ağzınızda su var değil mi? Hadi bakalım. 3, 2, 1, taş, kağıt, makas.
Teyze bak nasıl vurdu biliyor musun?
Evet, öyle vuracaksın. Böyle vuracaksın. Hızlı. Çok hızlı vurdu o sana. Bence intikamını çok büyük alman lazım.
Bak nasıl biliyor musun?
Yere yatır. Şok diye. Hadi.
Teyze çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Oğlum iyi misin lan? O ne yaptı? Oğlum gavura mı vurdu?
Aşkım çok acıdı mı canım?
Anne nasıl vurdu biliyor musun? Anne. Anne. Anne.
Hmm.
Hayır.
Hı hı.
Hayır.
Hı.
Yavaş vuracağım, yavaş.
Hı hı.
Hayır. Hayır.
Lina.
Yes, annem kazandı. Annem kazandı. Annem kazandı. Anne bak nasıl bu biliyor musun?
Hı. Hı hı. Hı hı.
Hayır.
Hı hı. Hı.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Bilal ve Rabiş yarışıyor. Hadi bakalım. İçin suları. İçin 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 için. Ağzınız dolsun.
Hı.
Doldu mu?
Hı.
Bakayım.
Hı.
<laughs> Bakayım sana. <laughs> Gel buraya. <laughs> Hadi bakalım şuradan. Evet. Evet. 3, 2, 1 diyeceğim. Taş kağıt makas yapıyorsunuz, tamam mı?
Hı hı.
3, 2, 1. Başla. Hadi. Aynı. Aha. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geliyor mu? Sert bir yumruk.
Hı hı.
Bence şaşırtmalı yap.
Hı.
Nereden geleceğini bilemezsin bence.
Hı.
Elini indir. <laughs> Niye püskürtüyorsun? Evet. Hadi hemen hızlıca. 3, 2, 1. Birbirinizin gözüne bir bakınsanıza. Hadi bakalım.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Kafanı dik tut. Kafanı dik tut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hızlı vur, hızlı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İyi mi? Kafan iyi mi? Kafan iyi mi? Benim de zonkluyor hala, biliyor musun?
Anne, anne, anne.
Bana da çok hızlı vurmuştu.
Burnum.
Hı hı.
Dur gel gel, burada burada gel.
Ağzında sen.
Hı.
3, 2, 1 başla.
Hı.
Evet. İntikamını çok büyük al. Hıp hızlı vur.
Nasıl biliyor musun?
Vurabildiğini şöyle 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 yap. Hadi bakalım.
Nasıl biliyor musun?
İkidir sana o vuruyor. Bence altında kalmaması. Vurabildiğinin en hızlısını vur. Kafaya doğru vur şöyle. Yanağına doğru da vurabilirsin. <laughs>
Hı? Yavran vuruyor lan. Benim döndü lan.
Çok iyiydi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
O kadar tamam lan tamam.
Çok iyi.
İntikam dedin de bu kadar.
Çok iyi. Evet.
Anam benim döndü lan.
Evet, çok iyiydi teyze.
Ben de vallahi kıyamadım sana o kadar vurmayayım dedim.
Gerçekten çok iyiydi.
Vicdansız lan.
Hadi enişte şimdi sıra bizde.
Bitti. Hilal'in ağzı su olduğu için konuşamıyor. Son maç Hilal'le eniştesi arasında olacak. Sen içtin zaten.
Evet.
Çocuk iç sen de. Ben dediğimde taş, kağıt, makas. Tamam mı? Ben dediğimde ama. Hazır. Taş. Taş deyince elinizi şöyle getirin, bekleyin. Söyle de neyse. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Anne.
1-0. Yapacak bir şey yok. Abi çok zeka işi böyle. Yürüyüş ne yapıyorsun? Geriye niye duruyorsun?
Hı hı.
Bana doğru bir şey. Neyse. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 2-0. Mıhı yok oğlum. Zeki davranacaktın. O adamın orada senin taşına karşı kağıt yapacağını bilmen lazım. Hemen sen makas yapacaktın. Neyse hadi. Vursun da konuşacağım ben seninle. Şunu bir eline alır mısın? Ne yapmayalım.
Ee.
Şşş. Lütfen ama. Hazır. Taş, kağıt, makas. Biraz tezgaha geldi kardeşim ama neyse yapacak bir şey yok. Ne tutayım mı? Ne onda ne? Anlamıyorum. Boş ver. Hı. Lan vur işte, ne bekliyorsun? Hı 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 diyor, anlamıyorum ki. Marş gibi. Tamam tamam. Tamam bir şey demedim, bir şey demedim. Şşş. Tamam tamam. Halı mahvoldu ya. <laughs> Yahu. Tamam sen zaten kaybetmedin sen.
Evet tamam bence de.
Hı.
Hızlı vurabilir miyim diyorum. Tercüman et diyorum. Niye etmiyorsun?
Anne hadi artık vuruyor.
Tercüman et ne ya? Tercüme et de.
Tercüme et işte.
Oğlum ben hunun dilini bilmiyorum ki.
<laughs> Hayatım anlaşabiliyoruz ya biz seninle.
Böyle bir dil mi var?
Tamam evet doğru.
Hani lan adamın çenesi yoruldu lan.
Tamam. İyi.
İyi misin?
Hazır mısın? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Evet. Hilal 1, Lina 0. Hadi Lina. Oha, 1-0. Eğitimi teyzesinden almış. Evet tamam. Lina hadi yeterli gel. Evet. Şimdi 1-0 bir tane daha. Hazır. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Olma. Taş, kağıt, makas. Aha Lina aldı. Lina vur. İyi vur kızım, sağlam vur. O nasıl vuruş? Tamam son. Hadi. Taş, kağıt, makas. Aha. Lina kazandı. Lina vur. Yüzüne vur.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.